Benim projem bir restoran sipariş uygulaması. Kullanıcılar restorana gittiklerinde restorandaki QR kodu okutup menüye erişip buradan sipariş verebilecekler. Aynı zamanda herhangi bir özel istekleri olduğunda istek formunda yazıp gönderdiklerinde restoranın ana ekranına düşecek ve buradaki istekler kullanıcılar için gerçekleştirilecek. Kısaca böyle. Göstermeye geçersem restoranın QR kodu okuttuğumuzda geldiğimiz site burası. Bu siteden restoranın menüsünü görebiliyoruz. Burada bir talep oluşturup talebi gönderebiliyoruz. Ve burada istediğimiz ürünleri istediğimiz kadar sepete ekleyebiliyoruz. Şöyle göstermek gerekirse. Burada. Buradan normalde sipariş verebiliyoruz ama şu an bir sıkıntı olduğu için sipariş verdi kısmı çalışmıyor. Burada bir örnek talep de oluşturacak olursak masa 21 hesap istiyorum diyelim. Gönderdiğimizde şimdi site kendini renderlayacak ve bu istek buraya düşecek. Gördüğünüz gibi buraya düştü isteğimiz. Normalde verdiğimiz siparişlerde burada gözükmesi gerekiyor ama şu an çalışmadığı için bunu gösteremiyorum. Benim projem bu kadar.